Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başladık yani. Brawl Stars tabii ki de. Brawl Stars'a başladık artık. Azıcık sesini açalım. Wow. Azıcık gelişe, gelişelim dedim. Azıcık oynadım. Çekilin. Hoppala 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 hoppala. Silah doluyorum. Ha, o gazların içine girip vuracağız. Tıttı. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gerçekten çok fena. Çok kötüler. Aa, aa, aa. Yen. Ne? Onu bile bir yendik. Eğlendim tabii ki de. Devam. Çık. Nasıl yendim ben onu ya? Arkadaşlar e, şu mobilini e, şuraya alalım. Zaten o, burası işe yaramıyor. Kez bağlayacağım bakalım. Al diyor. Alayım mı? Oho, çok şey var. Çok şey yapıyor. Çok para harcıyor. Daha yeni, yeni oyuna başladım. Oynadım ama yani. Hmm. Bu kadar bunlar falan almıştım. Bundan böyle hmm, falan almak üzere diyeyim galiba. Neyse. Hmm, başka bir şey. İsmimi değiştirmeye çalışıyorum. Değiştiremem. Ne, ne ara iki dakika oldu be. Aa, öl sana. Öl sana. Ne yapıyor seni? Aşağı gidemiyorum. Allah, ölüyordum.
Muhafızlıktan seni öldürürüm. Seni de sizi öldürürüm lan. Sizi öldürürüm. Sana silah, silah dayıyorum lan.
Hello, hello, hello.
Aa! Al sana hop. Ölün bakayım. Aa!
You wanna brawl?
Şimdi bunda seni öldüreyim de gör. Aa! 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 Sana. Al sana.
You wanna brawl?
Aa! Aha be öldü. Yes, öldürdük. Tabii ki de eğlendim. Hep eğleniyorum. Yani. Tekrar oyna. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abimin de videosuna abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Da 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 da. Hadi be. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Ben kafamı... Sen ne attın? Ne atıyorsun lan sen? Kafama ne atıyorsun? Kafama... Al sana. Allah. Ah be. Çıkmadı. Hiç mi eğlenmedim. Ee, tekrar oyna. Dun dun dun. Bir günde P U B G videosu da gelebilir. Bilmiyorum. Getirebilirim ben bir nasıl bir salaksam. Getirebilirim. Her bir oyunu getirebilirim. Piyasaya sokabilirim. Nasıl bir manyaksam. Manyak mısın lan sen? Manyak mısın lan? Manyak mısın lan sen? Hoppala seni öldürürüm lan. Aa, aa. Öyle ölürsün. Ah.
Çık. Hadi eğlen. Ama sen eğlenmedin salak. Oldu salak. Ha. Salak oldu salak. Allah Allah. Neden eğ- eğlenmiyor? Calak. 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 Arkadaşlar normalde bana Encar diyorlar. Diyorlar. Encar. Ya da Mehmet. Mehmet Ço. Mehmet Ço. Mehmet Ço. Mehmet Ço. Mehmet. Kalbimi sökersin. Hep kıt kıt. Bir tam bebeklikte uçak. Allah. Allah. Aa, pislik kaçın. Bu cephede dinlenilmez. Cephe çok büyük. Sen öleceksin. Aa, aa, aa. Lan gevşedi bomba. Seni öldürürüm. Bu salak mı kazandı? Hadi eğlendik. Yedi de yedi de yedi de. Tekrar oyna. Hmm. Dırın. Seni öldüreceğim mi pislik? Beni öldüremezsin. Seni öldürmeye çalışırsın. Yani Allah gazlar geliyor. Ölücü gazlar. Öldürüyor bizi. Lan. Neredesiniz? Aa, al lan. Al lan. Al. Çık. Hadi eğlendik. Ama bizimki eğlen. Salla götünü salla salla. Çık yan bir kez ya. Ya Ender'den başka bir şey gelmiyor zaten. Süper Ender'den başka bir şey gelmiyor. Ender misin, cinler misin, nesin lan? Cinlerine başlatma.
Hadi Ezo gece. Ezo kocayı yeneriz inşallah. Ezo kocamış ya. Koca ya. Koca koca koca. <laughs> Ben senin pıs pısını patlatmam. Öldürürüm işte öyle. Ne ölmemiş salak olursa. Öldüreceğim. Seni. Allah. Allah kaçın Allah. Kaçın kaçın kaçın. Bizim oyuncak gibi kaplumbağa gibi gidiyor. Oyuncak kaplumbağa bu. Oyuncak kaplumbağa mısın sen be dostum? Hoppala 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 hoppala. Ay. Senin gaz atıyor bir de gaz at. Gazcı baba. Eğlenmedim. Öf ya. Hep yenilmiş şaka mı? Hadi Süper Ender süper. Süper Ender değil. Süper Ender'ı hiç sevmiyorum artık, gizemli. Gizemli. Gizemli, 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 gizemli. Sana silah çaktım. Ey. Abone olup like atmayı unutmayın lan. Aa, kardeşim bitmiyor mu lan? Bitmedi. Canım çok azaldı. Ya sizin işiniz bitti. Ha ha ha. Hep, hepinizi öldürdüm. Sekiz. O güzel, eğlendik. O salak bizi öldürmeseydi iyiydi yani. Çık diyelim. Hadi karakteri şey yapmaya çalışalım. Ücretsiz. Ya İstanbul Gars'taki gibi şey yok mu ya? Hadi gidelim. Ne? Hmm, neye bassam bunu merak ettim.
Açayım. Süper Ender mi? Bu. Bu. Ne? Bok gibi. Aa! Ne pahalısınız. Gıcıklar. Hı. Gıcıklar sizi.
Let's get physical. Physical.
Özel indirim nedir bakalım. Ya bunu demin girmemiş miydik? Lan buna demin girmemiş miydik? Ya sen de git be sinek be. Ya amma mı?
Rare.
Süper Ender, Süper Ender ağzıma kadar Süper Ender doldu. Aa, he, Süper Ender değildi onlar. Ender, Ender o. O Ender'miş o. Bu Süper Ender. Süper Ender.
Super rare.
Süper iyi. Maşallah. Süper iyi. Spor iyi.
Rare.
Ender mi çıktı? Ender mi çıktı ya? Anca Ender mi çıkıyor? Yes. Heh! Sonunda karakter alabileceğiz. Dükkana giy. Karakterler ne dedi? Allah Allah, buralarda bir yerlerde uyması lazımdı. Hayır hayır. Hayır hayır. Ha, hatırladım. Buradaydı. Şimdi hangisini açsam? Ee, şu cepheden aşağı inemiyoruz. Anladık. Anladık. Can yapmışsın nesinden? Yani, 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 yani. Hmm. Bence sallıyorum. Sallıyorum. Sallıyorum ve bu. Neymiş bu? Bu. Bularım seni. Al. Buldum seni bul. Bul seni buldum. Bul. Bul. Evet, bul bul. Bul bul bul. Bul bul. Bulduktan seni öldüreceğim. Hmm. Bul bulduktan seni öldüreceğim. Nasıl bir şeyse. Bul. Bul geldi bize. Bul. Bül geldi. Bül bül. Bülbül geldi. Bülbül. Bul bul. Bul, bulgur geldi. <laughs> Senin ağzın kırın kırıldı oğlum. Ağzını bebek dolu bebek gönderdim oğlum. Şimdi senin işin bitti lan. Bu da galiba galiba öldü. Aa, ben bunu alıyor. Aa, sana. Yuh. Senin. Tekrar oynayacağım. Beş yüz. Ben kaç yüz oynayamıyorum.
Don't mess with me.
Savaş yapıyorum şu an. Bunlar. Çık çık. Sevmiyorum. Bu karakter çok kötü, çık. Ben bununla oynamayacağım. En kötüyü mü seçtim? Gittim de en kötülerini mi seçtim? Gittim de bunu mu seçtim? Ben ne güzel bunlar vardı ya. Gözükmüyor hiçbir şeysi. Ben nereden bileyim? Salladım gitti, çekti pot tut. Oh ya, oh ya, bizim şansımıza güzel ya. Öf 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 öf. Öf. Abi. Pislik. Ben şimdi bunu oldum. Yanıyorsunuz. Ben ayı gibi gidiyorum. Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Çinliler gibi maşallah, maşallah. Maşallah, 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 maşallah. Maşallah, maşallah. Aa, hayatta oynatacağım seni. Ya tattım önüme. Dokun bir kere daha. Öldü öldü.
Ah be. Bunu da yenilelim. Neyse. Güzeldi. Bu tur da sonuncu olsun. Ay bu videoda e, bu kadar olsun. Güle güle. Bay bay.